Herkese selam canlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Nasılsınız beyler? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Vallahi ben çok iyiyim. Sorduğunuz için teşekkür ederim. <laughs> Tabii sorduysanız. Neyse arkadaşlar, bu kısmı çok fazla uzatmayalım. Videoları beğeniyorsanız, kanalı beğeniyorsanız biliyorsunuz yapmanız gerekenleri. Maalesef abone artışımız birazcık yavaş ilerliyor ama stabil ilerliyor. Hızlı ve stabil yaparsak çok daha tatlı olabilir. Yavaştan videomuza doğru geçelim. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Haydi atlayalım bu kısmı. Evet beyler, gördüğünüz gibi 95 level olduk. Artık sürgünle işimiz kalmadı. Hatta şu kostümleri, şu arkadaşımızı, bunları gideceğiz suramıza vereceğiz arkadaşlar. Artık bunlar elimizden çıksın. Bunlar yerine ne yapacağız biz? Tabii ki de artık rüzgarlarını alacağız. Aklımda birkaç tane plan var arkadaşlar. Bir anda pat diye 105'e kasmayı planlamıyorum. Çünkü hala hazırda birçok itemimiz hazır değil. Hazır olmadığı için de çok serice 105'e kasmanın bence bir mantığı yok. O yüzden bize şamanımız pasif getiri sağlayabilecek şekilde ilerleyeceği bir içerik çıkartmayı planlıyorum. Umarım yapabilirim tabii. Eğer üşenmezsem yaparım. Hemen bir at görevin yanına geldik. Bu arada o olmadan önce hemen bir kutsamamızı okuyalım. Hata verdi. Haberiniz olsun, ejderha darbemiz, kükrememiz ve şu anda ejderha yardımımız arkadaşlar P durumda. Ejderha ateşi hala M1. Ya okumaya çok üşendim. BK'sını bulmaya çok üşendim. Ondan dolayı birazcık şu anda geride o. Ben şöyle bir atı çağırayım. Şöyle çağırdık. Hemen birincilik öğrenmek istiyorum diyelim. Bakalım bizi bu sefer nereye atacak? Tekrar çöle atarsa iyi olur. Yani vadiden nefret ediyorum. Çok uzak noktalara verebiliyor çünkü kendisi. Galiba vadi verdi bu sefer. Yo, yine çöl verdi. Tamamdır. Tamam, çok güzel. Şöyle bakalım ilk yerimiz neredeymiş? Gerçekten bayağı uzağa vermiş arkadaşlar. Ben bir hemen ilk turu tamamlayayım. Öyle geleyim. Umarım bu kısımları gene tekte geçebilirsek çok tatlı olur bizim için. Yani umarım öyle olur diyelim. Devam edelim biz. Ben bitirip geliyorum arkadaşlar. Şöyle ilkini bitirdik canlar. Bir bakalım tekte geçecek mi? Gerçekten çok uzak noktalara verdi, uğraştırdı. Ama tekte geçti, tamamdır. Yani tekte geçtiği sürece uğraştırsın, sorun değil. Biz gidelim şimdi bir de biyoloğumuzu verelim arkadaşlar. Ondan sonra yavaştan içeriklerimize doğru zaten geçeriz. Biyolog kısmında ne durumdayız? Ben de tam hatırlamıyorum. Neyse gidince görürüz onu. Bu arada canlar, siz nasıl oynuyorsunuz oyunu? Yani Metin 2'de bir gününüz nasıl geçiyor? Yorumlarda bunları cevaplarsanız sevinirim. Her gün bir soru sormayı planlıyorum. Bugünün sorusu da şu olsun arkadaşlar. Temel olarak nasıl farm atıyorsunuz? Nerede farm atıyorsunuz? Veya farm atmayı merak ettiğiniz yerler var mı? Hesabınızı nereye doğru diziyorsunuz?
Beyin bedava.
Yorumlarda söylerseniz çok tatlı olur beyler. 11 adet kalmış şeytan hatırasından. Hala çok gerideyiz. Ama zaten karakterimizi hazırlarken yavaştan bu da devam ediyor zaten biliyorsunuz. Bu arada içerimize geçmeden önce şöyle hemen şurada duralım. Kısa bir şey anlatalım. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız yorumlarda bahsetmiş. Şamanı normalde oynayanlar direkt App Market'ten yükleniyor. Bir anda 600-700 wonlar falan geliyor. İşte 1K 2K wonlar geliyor. İtemler diziliyor. Canlar biliyorsunuz bizim ticaret serimiz var. Bize de oradan 500 won gibi para gelecek. Bir yandan da kendi Sura karakterimize para kasıyoruz. Ancak şöyle bir şey söyleyebilirim. Maalesef arkadaşlar Şaman ana karakter olabilecek bir karakter değil. Başlangıç aşamasında yani. Yani tutup da bu karaktere çok büyük paralar kasamazsınız. O yüzden Şaman genelde açılan ikinci karakterdir beyler. İkinci karakter olmasının sebebi de ilk karakterden buna para aktarırsınız ve item dizmeye çalışırsınız. Yani ben de öyle yapıyorum. Benim suramı zaten gördüğünüz videolarımızda da. Bayağı sağlam bir sura aslına bakarsanız. Ortamın üstünde bir sura. Ben ondan buna para akışı sağlıyorum. Ayrıca ticaret serimizden buna para akışı sağlıyorum. O şekilde dizilecek. Yine ben tabii aldığım tüm itemleri, her şeyi tek tek gösteriyorum. Bizim farkımız şu arkadaşlar. Biz App Market'te app alırken burayı kullanmıyoruz arkadaşlar. Biz burayı kullanmıyoruz. Cebimizden 5 kuruş para yatırmıyoruz oyuna. Ve gerçekten de gerek yok arkadaşlar. Metin2 Pay to Win denilen bir oyun olduğu söyleniyor. Aslına bakarsanız da bir nevi doğru. Özellikle başlangıç aşamasında yeni başlayan arkadaşlar için çok doğru. Maalesef bu oyunu illegal amaçlarla oynayan oyuncu sayısı %80'den daha fazla. O yüzden de bazı sitelerde won satışları yapılmakta. Ya buna yapacak bir şey yok. Bunun önüne geçilmiyor. Ancak arkadaşlar benim videolarımı izlerseniz, benim videolarımı gayet güzel bir şekilde takip ederseniz göreceksiniz ki gerçekten bunlara ihtiyaç yok. Ben günde oyunu arkadaşlar 2 saat, bazen de çok nadiren de olsa 3 saat vakit ayırabilen bir oyuncuyum. Yani size yavaş geliyor olabilir bazı gelişmelerimiz ama yani günde 3 saatten daha fazla ayırdığım bir gün yok. 3 saatte çoğu zaman ayırmıyorum bile. Yani günlük benim yaptığım rutin şeyler vardır. Girerim, ticaretimi döndürürüm. ETP'lerimi yaparım. Belki 1 saat falan farm yaparım. Onun dışında geri oyundan çıkarım. Maalesef vaktim yok çünkü. Ama ona rağmen bence gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Gayet güzel paralar kasıyoruz. Yani normalde bu oynayış stiliyle yaklaşık olarak 50 won kasmanız 3 gün 4 gün sürüyor arkadaşlar. 3-4 günde bir item almak demek oluyor bu. Tüm envanteri kapatmanız da bir ayı sürer yani. Baktığınız zaman zor bir şey değil. Uzun bir uğraş da değil. O yüzden videoları takip edin. Şamanı nasıl dizdiğimi zaten siz de göreceksiniz. Neyse daha fazla uzatmayalım. Haydi içeriklerimize geçelim. Çok güzel içerikler sizleri bekliyor. Şu 3 itemi de ben bir surama aktarayım arkadaşlar. Onlara satışa konulsun artık. Evet beyler, bugün neredeyiz? Bugün gördüğünüz gibi Ejderha Ateşi bundayız. Açıkçası benim beta map'ler arasında arkadaşlar en sevdiğim ikinci veya üçüncü beta map'tir. Neden derseniz burası normalden biraz daha boş oluyor.
Normal oyunculara göre daha doğrusu burası daha az tercih edilen bir yer. Nedenini çok fazla bilmiyorum. Normalde burada bir güzergah vardır arkadaşlar. Orada genelde 3 metin, 2 de boss olur. Tabi şu an bu arada göstereyim. Münzevi etkinliğimiz var. Yaklaşık olarak da saat kaç derseniz şu an saat 11 arkadaşlar. Yani gececi tayfanın, daha doğrusu sabah erken tayfanın tam münzevi kasma saatindeyiz. Şu an metin bulabilir miyim bulamaz mıyım çok bir fikrim yok. Burada arkadaşlar Guatemala'nın aksine daha çok siyah çelik atar, yani savaşçı çeliği atar arkadaşlar. Onun dışında da bir şey kılıcıydı. Unuttum şu anda. <laughs> Konuşacağım derken unuttum, evet.
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan?
Muharebe kılıcı atar arkadaşlar artı 7 fark olarak. Normalde şu bulunduğumuz bölgede bir adet metin çıkar ve bir adet boss çıkar. Dediğim gibi şu anda zaten münzevi etkinliği olduğu için biraz daha oyuncularımız aktif durumda olduğundan dolayı burada bulmak biraz sorun. Onun dışında beyler buradan ilerlediğiniz zaman şu kısımdan, hatta map'te de açayım size göstereyim. Şunu bir kapatalım şu kısmı. Tam şurada arkadaşlar metin çıkar. Bir de bir adet burada boss'umuz vardır. Evet, burada garip bir boss. İsmini asla okumayacağım çünkü bir türlü beceremediğim bir boss ismini okumayı. Bu yaratıklar arkadaşlar rüzgar elementli. Burada da canlar bu arada haberiniz olsun. Toprak ve rüzgar karışıktır element olarak. Klasik beta map boss'udur arkadaşlar. İçinden karanlığın sandığını alırsınız. Bu arada eldiven takmayı unuttuk. Bir dahakine takarız artık. Karanlığın sandığını alırsınız arkadaşlar. Onun dışında arada bir cesaret pelerini atar arkadaşlar. Arada bir işte size ne atabilir başka? Beceri kitabı atabiliyor. Münzevi bize atabiliyor. Ne kadar şampiyon level'da olsak aldık münzevimizi bu arada 60M. Güzel para. Boss'larda arkadaşlar 15 alt 15 üst limiti vardır. Bu aynısı Büyülü Orman'da da var. Birkaç arkadaşımız sormuş. Büyülü Orman'da da 5 level üstü 5 level altı mı metinler diye. Hayır arkadaşlar, Büyülü Orman'da da 15'e 15'tir. Çünkü Büyülü Orman'ın zindan diye sayar. Haberiniz olsun. Ben şimdi burada birazcık farm yapacağım. Ama o metin yerlerini de size göstermek istiyorum. Şöyle bir CH atayım ben. Metin bulunca tekrardan geleyim size göstereyim nerede bulduğumu da. Çok klasiktir arkadaşlar buranın güzergahı ve inanılmaz derecede basittir. Normalde bana kalırsa en güzel yer metin kesmek için beta map'te Nefrit Körfezi'dir. Çünkü düz bir hat üzerinde yaklaşık olarak 4 metin ve 3 adet de boss vardır arkadaşlar. Ondan dolayı rahat kesersiniz. Ama herkes bildiği için bunu herkes oraya gidiyor. Ben şimdi bir tane boss bulayım. Pardon, daha doğrusu bir tane metin bulayım. Öyle hemen geleyim yanınıza. Bu arada arkadaşlar buraya geldik. Burada diğer bir boss daha var. Bunu Rakaş'a biraz daha rahat söyleyebilirim açıkçası.
Bu da normal bildiğimiz patrondur. Hatta şurada yan yana çıkıyorlar genelde gördüğünüz gibi. Karanlığın sandığının bunda garanti alırsınız arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey almış mıyız? Tamam, başka bir şey almamışız. Bizim level'ımız yüksek olduğu için normalde bize çok fazla drop atmıyor arkadaşlar. Ama hatta şunu takayım, yine unutmuşuz. Ama şöyle bir durum var. Şu anda gerçekten Yohara karlı bir yer değil. Metin kesmesi, boss kesmesi karlı bir yer değil. Yohara sandıklarının fiyatları inanılmaz derece ucuz. O yüzden de oraya çıkmıyorum. Bir önceki videomuzda falan da bahsetmişimdir. Büyülü Orman ve Yohara şu anda karlı bölgeler olmadığı için beta map'ler bile daha iyi durumda. Yanlışlıkla aldık şunu. Bırakalım. Unutkanlığımız var. Onun dışında buranın da en kötü tarafı tam pelerin atmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yerden bir şeyler almak gerçekten insana eziyet veriyor. Hani görüyorsunuz nerede olduğunu ama ismi çıkmıyor. Dibine kadar yaklaşmanız gerekiyor. Bir var mı münzevimiz gene? Alışkanlık etti galiba bize de gerçi. Karanlığın sandığını alalım. Şunları da atalım. Burada bu arada 80'e falan pet kasabilirsiniz. Haberiniz olsun. Yani bir yandan metin keseyim derken bir yandan yerdeki mama sayılabilecek. Mesela Saray Ejderha'yı artı 4 artı 5 falan bunları alıp petinizi kasabilirsiniz. Ya ben öyle yaptığım çok oldu. Özellikle de böyle o an toplama petim yoksa, yani sürgüne falan gitmiyorsam çok fazla oldu. Şimdi bir arayalım şuralarda. Ben bulunca geleyim. Bir tane dediğim gibi burada metin çıkıyor normal şartlarda. Tam şu bölgelerde arkadaşlar. Tam şurası diyeyim hatta. Map'i de açayım size. Onun dışında buradan dümdüz gittiğiniz zaman canlar, şurada solunuza sağınıza bakarsınız. Şuralarda çıkabiliyor. Keza aynı şekilde arkadaşlar. Buradan hala dümdüz gidiyorsunuz. Şuradan, şu hattan. Buralarda da çıkabiliyor. İşin ilginç tarafı bosslar duruyor, metinler yok. Normalde metinler durur, bosslar gider. Ama bu sefer tam zıttı olmuş. Ya, şu hattı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Gel git yapabilirsiniz durmadan. Ben şimdi CH atayım, birazcık farm yapayım. Birkaç yerde tekrar kayda girerim zaten. Gerçekten sevdiğim bir yer. Normal size tavsiye ederim. Baya basit bir yer. Slotları falan da çok basit. Hani Nefrit Körfezi'ndeki gibi mesela zor değil slotları. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Dediğim güzergahta bir tane korluğun metni bulduk. Ya 95 level'lık metin. Bize BK falan atsa kafi. Zaten asla etkinlik drop'u atmaz çünkü 15 level bile koysan ki bunlar da yok. 5 alt 5 üst var. 100 level'a kadar atabiliyor. 100 level savaşçılar için özellikle bayağı iyi bir yer. Bize gördüğünüz gibi hiçbir drop atmadı. Tabii ki bundan sonra 95'likleri kesmeyeceğim. Sadece yerini gösteririm size. Sonuçta buraya gelen arkadaşlar da hakkına girmiş olmayalım. Kendileri buraya farm atmak için geliyor. Biz BK bile alamıyoruz. Ondan dolayı da kesmemek en doğrusu. Sadece bossları keserim. Onun dışında metin yerlerini gösteririm. Ama dediğim gibi şu hatta görebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Ben şimdi gideyim. Bir bosslara 6 CH döneyim. Bu arada ikinci gösterdiğimiz Rakrasha boss'u mu ne öyle bir şey. Burada da çıkabiliyor. Haberiniz olsun. Sadece orada çıkmıyor yani. Ona dikkat edersiniz. Hadi bize kolay gelsin diyelim. Birazcık farm atalım. Boss farmı atalım. Belki bundan sonra Nefrit'e geçeriz. Nefrit biraz daha klasik ama orada gösteririm sizlere.
Şöyle nefrete geldik arkadaşlar. Ejderha ateşi bunda 6 CH tüm bossları kestim. Arkadaşlar nefretin sol tarafı buzdur, sağ tarafı topraktır. Buraya gelecekseniz şu simyamızı kapatalım. Bir tane kendinize buz dirençli tılsım. Yani 20 olur, 25 olur. Yani minimum 20 olsun tabi. Onlardan birini almanız kafidir size açıkçası. Onun dışında arkadaşlar şu hat üzerinde, şu sahil boyu üzerinde genelde 3 metin, 3 adet de boss olur. Bazen 4 metne çıkabiliyor. Şuradaki yeri göstereyim şimdi. Şuradaki toprak metni bize doğru sarkabiliyor. Gene burası münzevi yeri olduğu için 100 level marul metni. Yani bize bir drop atacak mı zannetmiyorum. Ama bir tur da olsa keselim. İçimizde kalmasın maksat. Canlar burada çok güzel bir şekilde metin ve boss farmı yapılabiliyor. Yani beta map'in en iyisidir arkadaşlar. Hemen bak yanımızda boss'u gördük zaten. General Kappa buradaki olan bosslardan biridir daha doğrusu. Şunları toplayalım. Bir yandan da ETP görevimiz vardı. Onu da yapmış oluyoruz kendimizce. Şöyle hemen gelelim. Kappa çok kolay bir boss'tur arkadaşlar. Buranın en zor boss'u arkadaşlar yengeç boss'udur. Tam ismini hatırlamıyorum. Onu da size göstereceğim. Bu arada yanlış bir info vermiş olabilirim. 3 değil 4 boss olması gerekiyordu arkadaşlar. Bir General Kappa, bir Triton, bir yengeç, bir de bir tane daha ismini bilmediğim bir kardeşimiz var. Onu da zaten yolda görürsek gösteririm. Başka da bir şey atmamış zaten bize. Şöyle bir devam edelim. Buralarda düz bir hat üzerine gidebilirsiniz ama şu kısımlarda da metinler çıkabiliyor. Haberiniz olsun. Hani geçerken şöyle bir göz atın en azından. Eskiden burada çok güzel farmlar atılıyordu arkadaşlar. İnsanlar tabii oyun eski yani baktığınız zaman keşfettikçe artık onlar da buraya geliyor. Normalde burada bir tritonumuz var. Hala duruyor mu? Hala duruyor. Bu triton zor bir boss'tur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani öyle gelip direkt kesebileceğiniz bir boss değil. Hasar olarak fazla yese de belli bir canın altına gerçekten iyi damage'ler vuruyor. Ha, muhtemelen bize vuramayacak artık. Karakterimiz burası için fazlası ileri aşama olduğu için. Ama ben 105 level'da gelip burada metin farmı yaparken ne yalan söyleyeyim, burada arada sırada yaşam bastığım oluyordu. Bu arada bir münzevi daha aldık. Ben bu kadar sık attığını bilsem gelir burada münzevilerde farm yapardım açıkçası. Neyse önemli değil. Başka bir alacağımız bir şey var mı diye hemen şöyle bakayım. ETP'miz, MTP'miz falan filan her şeyimiz burada duruyor. Devam edelim. Şimdi burada bir tane boss'umuzu kestik. Şurada bir tane boss'umuzu kestik. Hemen şurada bir tane olacak, bir de şurada bir tane olacak arkadaşlar. Metin yerlerimiz zaten bahsettiğimiz gibi düz bir hat üzerindeydi. Yani buranın her tarafında çıkma olasılığı var arkadaşlar. O yüzden bakarken böyle sağa sola arada bir ekranı kaydırarak bakarsanız sizin için daha iyi olur. Simyamızı da kapatalım. Giderken gerek yok.
Ha, Istakoz boss'u arkadaşlar. General Istakoz. İsmini unutmuşum. O yüzden söyleyememişim. Üçüncü boss'umuz o. 4 boss'umuz var. Hatta size bu güzergahı bir yer daha eklemenizi isteyeceğim sizden. Çünkü sadece 2-3 saniyenizi kaybedeceksiniz. Onu da eklediğiniz zaman burayı 4 boss değil 5 boss artı 4 metin değil 5 metinle kapatmış olacaksınız. Bunu köşeye çekmeye hiç gerek yok. Bu daha da kolay bir boss arkadaşlar Kappa'ya göre. Istakoz aralarında en kolayları zaten. Şöyle bir şey almış mıyız bakalım. Sanırım level farkından dolayı bir şey almamışız arkadaşlar bu boss'tan. Tamamdır, önemli değil. Şöyle hemen devam edelim biz. Daha bir tane metin gördük. Gerçekten çok ilginç. Normalde bosslar kalır. Bosslar öldürülür. Metinler arada bir kalırdı. Bu sefer tam zıttı olmuş. İlginç. İşte geldik arkadaşlar Dana'nın koptuğu yere. Kral Yengeç. Buranın açık ara bir şekilde en güçlü boss'udur arkadaşlar. Gerçekten ayarı yoktur. Yani düşük level'dayken aslına bakarsanız tam kendi level'ınızda buraya geldiğiniz zaman size gerçekten eziyet çıkartabilecek bir boss. Çünkü inanılmaz fazla damage'ler vurabiliyor. Bana vurmamasının sebebi benim 1000 savunmanın üzerine çıkmış olmam ve 20 buz direncimin olması. Buraya ilk geldiğiniz zaman savunmanız muhtemelen 600-700 bantlarında olacak. Hani büyülü silah oynadığınız takdirde bir de arkadaşlar yani. Ona rağmen tek yiyebileceksiniz veya yaşama asılmak zorunda kalabileceksiniz. Güzel tarafı nedir? Normal bildiğiniz boss gibi tüm droplarını atar. Ayrıca münzevi falan da atabilir. Bize atmamış ama fark etmez. Zaten Triton'umuzu aldık. Hemen şunun arkasında 100 level'lık bir Marun metninde gördük. Bu arada daha demin kestiğimiz General Istakoz'u şurada da çıktığını görebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani kısadan ise Nefret Körfezi çok basittir arkadaşlar. Şu düz hattını takip etseniz tüm bossları ve tüm metinleri zaten görmüş oluyorsunuz. Tecrübe yüzüklerini ben alıyorum arkadaşlar. Tecrübe yüzükleri fix bir şekilde 1M'den, 1.5M'den. Gerçi ben genelde 1M'den satıyorum ama 1M'den gidiyor. Ejderha kükremesi unutkanlığı güzeldi. 4-5M'den gidiyor arkadaşlar. Kılıç çevirmeye falan gerek yok. Kurt atlayışına da gerek yok. BK'larımız 3 yönlü ve yaşama isteği. Maalesef bunlar değersiz BK'lar. Bu arada ben elle kapatıyorum ama alışkanlıktan CTRL-C yaptığınız zaman aç kapı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani öyle açmak zorunda değilsiniz. İşte güzergahımız arkadaşlar şurada tam şu kısımda bir de korluğun metnini ekleyebiliyorsunuz. Bunu keseceğim ama bana buradan bir şey atmayacak. Çünkü yani 95 level'lık metin zaten. Gördüğünüz gibi. Daha da güzergahı arkadaşlar genişletmek isterseniz buradan dümdüz ilerleyin. Bu arada o korlu metni şurada da çıkabiliyor. Haberiniz olsun. Şuradan biraz ilerlediğiniz zaman canlar, tam şu kısımlarda bir adet metin çıkabilir. Şuralarda arkadaşlar. Ayrıca yine sağ değil de sola baktığınız zaman canlar, tam şu kısımda da yine bir adet metin ve burada Kızıl Reis var arkadaşlar. Kızıl Reis 5. seviye gibi gözükse de aslında boss droplarını atar size. Haberiniz olsun. Gördüğünüz zaman kesin yani. Zor bir boss mu? Yani hasar çok az yiyen bir boss. Bu arada simyamız kapalı. Hasarı daha az yer ama hasar da atamaz arkadaşlar.
Ondan dolayı bunu da elden geçirin. Ben şimdi 6CH buraya da döneyim. Birazcık farm yapmış olalım. Diğer videolarımızı artık başka beta mapleri ve başka Yohara maplerini de gösteririm sizlere. Haydi atlayalım bu kısmı. Evet beyler, farmımız bitti. Şu an Goatama'dayız. Neden Goatama'dayız? Ben beta map farmını anlatırken size bir şeyden bahsetmeyi unutmuşum. Biraz envanter sıkıntılı, farm attık falan derken gördüğünüz gibi üzerimizde 17 adet karanlığın sandığı var. Ya bunları açmayı planlamıyorum. İçinden çünkü bir şey çıkmıyor. Satmak çok daha karlı. Arkadaşlar hazine parşömenlerimiz var. Ben bunu söylemeyi unuttum size. Bende 3 karakter var. Yani diğer iki karakterim başka bayraklarda. O yüzden gruplar alamıyorum kendilerini. Olabildiğince fazla karakterle grubu olsanız ve öyle girseniz tabii ki daha mantıklı olur. Arkadaşlar hazine parşömenleri gerçekten beta map'in boss farmı için bulunmaz nimetleridir. Tabii ki ödülü bulabilirseniz, yani son kısımda ödül kısmına gidebilirseniz arkadaşlar. Kendisi şu anda Guatemala'yı gösteriyor bize. Kendisini bulmaya gideceğiz. Bu arada eğer hazine parşömeni avlamak istiyorsanız, bunun peşine düşmek istiyorsanız en güzel beta map Yıldırım Dağları'dır arkadaşlar. Çünkü bazı beta map bosslarından düşer bu hazine parşömeni. Ve Yıldırım Dağları'nda 4 adet boss var. Bunun 3 adetinden, yani 3 boss'undan çıkmakta. Haberiniz olsun. O yüzden yapabileceğiniz en güzeli oradan yapmaktır. Mesela Nefrit Körfezi'nde arkadaşlar sadece 2 boss'tan çıkıyor. En güzel o yüzden Yıldırım Dağları'dır. Ben şimdi gideyim bir hemen bunu bulayım. İçeride görüşelim biz. Şöyle geldik arkadaşlar. Savaşı başlat dedik. İlk başta bir dakikalık bekleme kısmı oluyor arkadaşlar. Burada itemlerinizi falan takabilirsiniz. İlk etapta geldiğiniz zaman düşük itemlerle burası biraz zor olabilir. Çünkü bunun iki aşaması var. Bir tanesini sadece metin kesiyorsunuz. O biraz daha basit arkadaşlar. Diğerinde ise Ninja, Lycan, Shaman, Sura, ya bu karakterler geliyor. Bir sürü geliyor hem de ve yarı insan işliyor. Gerçekten de fazla vuruyorlar. Ben şimdi hemen başlayayım. Bu arada umarım ödülü buluruz. Ödülü bulursak gerçekten güzel getirisi var. Ödülü bulamazsak maalesef o kadar büyük bir getirisi yok. Tamam, başlamak için 4 dakikam var diyor. Şöyle başlatalım. İlk etapta arkadaşlar gördüğünüz gibi rüzgar elementli yaratıklar geliyor. Karakterleriniz ölebilir. Öldüğü zaman kaldırmayı unutmayın. Aşağı doğru gitmesin. Tek amacınız ilk etapta bunları kesmek. Başlangıçta birazcık zor gelebilir. Karakteriniz biraz zorlanabilir. Ama daha sonrasında birkaç item koyduktan sonra buraları rahat rahat yaparsınız. Yaklaşık bir 5-6 tur geliyorlar üzerinize. Biz bu kısmı atlayalım. Ben şunları bir keseyim. Buradan sonra bir boss gelmesi oluyor. Onu da göstereceğim. O boss birazcık sıkıntılı. Ama karanlık direncinizi falan fullerseniz rahat rahat onu da halledebilirsiniz. Şöyle geldik. Şeytan katakompunda çıkan Charon arkadaşlar. Birazcık sıkıntılı bir boss dediğim gibi. Bana vurduğu hasarı bile görüyorsunuz şu anda. Öldürmesi kolay ama tek atması sıkıntı. Eğer yaşama asılırsanız tek seferde öldürebilirsiniz. Birazcık da karanlık direnciniz varsa kafi olacaktır. Yandaki slotlar o kadar önemli değil. Umarım şu an dışarıdan size ses gelmiyordur.
Şöyle ben şunları keseyim. Bunları kestikten sonra arkadaşlar hangi aşama olduğu belli olacak. Yani daha doğrusu bundan sonrası metin kesme mi olduğu yoksa Ninja'nın, Sura'nın, Savaşçı'nın falan olduğu yer mi olduğu belli olacak yani. Buradaki metni kesmemiz gerekiyor. Gerçekten bu arada iyi vuruyorlar. Haberiniz olsun. Bende şu an bayağı bir blok var. Ondan dolayı böyle rahat davranabiliyorum. Hatta şöyle göstereyim size arkadaşlar. 74'e 46 ve bende kostüm de yok. Böyle bir portal oluşuyor arkadaşlar. Portaldan genelde ben hep sola gidiyorum. Soldan içeri girdiğiniz zaman metin kısmına denk geldik. Burada canlar metinleri kesiyoruz. Metinlerin içerisinden slotlar çıkıyor. Burası, bu aşama daha kolay bir aşama. Daha kolay bir varyasyon diyebiliriz daha doğrusu. İçlerinden bir boss çıkacak arkadaşlar. Doğru metin bulma konsepti diyebiliriz. Konuşurken unuttum. Doğru metni bulurken arkadaşlar metni kestikten hemen sonra at skill ile falan kaçmaya çalışın. Yoksa böyle ölürsünüz. Arkasına bıraktığı alan direkt sizi öldürmek üzerine. O yüzden kestikten sonra hemen bir at skill atın, bir şey atın arkadaşlar. Oradan uzaklaşın. Gördüğünüz gibi ben şampiyon 3 level olmama rağmen B aşama yani 90-120'lik aşamadaki Enigma'da ölebiliyorum. Hatta şu an gene öldük böyle. <laughs> Neyse ben bir doğru metni bulayım arkadaşlar, geleyim öyle. Şöyle geldik arkadaşlar. İkinci turumuzda gerçek metni bulabildik. Bir kendisini keselim. Buradan sonra arkadaşlar gizli odayı bul diyor bize. Ben yine her zamanki gibi en önden gideceğim. Bakalım odayı bulabilecek miyiz, bulamayacak mıyız? Umarım bize doğru yeri verir diyelim. Ve sanırım bulamadık arkadaşlar. Bizi dışarı attı. Aynen öyle. Bulamadığımız için bizi dışarı attı. Bize böyle bir Enigma Tapınağı bonusu veriyor arkadaşlar 23 saatliğine. Ayrıca posta kutumuza da hediye göndermiş oluyor. Gidip bakalım isterseniz onlara da. Bu arada tüm karakterlerinize gönderiyor. Eğer hediye kısmını bulabilseydik, hazine kısmını yani gizli odayı bulabilseydik arkadaşlar, orada bir sürü metin olacaktı ve belli bir süre içerisinde kestiğiniz tüm metinlerden. Bu arada bizi CH1 atmış ama ben bir CH atıp geliyorum arkadaşlar. Şöyle de geldim. Şayet biz arkadaşlar gizli odaya atmış olsaydı belli bir süre içerisinde bir sürü metin kesmemize izin verecekti ve o metin içerisinden arkadaşlar zümrüttür, yakuttur gibi cevherler bol bol atıyor. Şöyle bir Enigma Tapınağı ödülümüzü alalım. B derece. Şunu alalım hemen. Ve bu arkadaşlar zaten bir şey yok. Tamamdır. Açalım bunu sizlerle beraber. Arkadaşlar bunun içinden sandıkları, çıkan sandıkları daha doğrusu isterseniz satarsınız, isterseniz de tekrar açmaya devam edersiniz. Şöyle bakalım. Cennetin gözyaşı küpe, başkomutan zırhı, unutkanlık ve azap kılıcı. Yani açıkçası çöp çıktı. Normalde size şey de atabiliyor buradan arkadaşlar, haberiniz olsun. İşte Nemere sandığı, Jotun sandığı veya işte Ejder'in sandığı gibi şeyler atabiliyor. Neyse bu kısmı atlayalım. Şansımıza gelmedi. Canlarım şöyle geldik. Bir haftalık bir kor birikmişliğimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben 3 karakter yapıyorum bunun dışında. 4. karakterim biliyorsunuz şu anda 26 level bir pazar hesabı gibi bir şey. O yüzden onu da yapamıyoruz. 5 adet de arkadaşlar Core Draconis'imiz var. Razador'a biliyorsunuz ben arada bir gir çık yapıyorum ETP için. Bazen de çok işim yoğunsa arka planda öyle tıklıyorum kendisine.
İlk önce şu core'larımızı açalım arkadaşlar. Zaten diğerlerini de biliyorsunuz. Ben Ender kısmına geliyorum. Bakalım ne verecek bize buradan. Şu ana kadar bayağı tatlı bu arada. Hep pahalıları verdi. Pahalılardan da umarım iyi şeyler verir diyelim. Onyx'lerden başlarsak Ender Onyx iyidir arkadaşlar baktığınız zaman. Zaten altyapımız da var. Yontulmuş Onyx yani çöp arkadaşlar. Buradan bir şey verecek misin? Efsanevi elmas. Arkadaşlar şu anda 12-13 won'u falan cepledik. Çok tatlı. Bir tane de Ender elmas verdi. Onda da altyapımız vardı. Acaba bizden Rubin'la ne verecek? Yontulmuş Yakut. Bak bu üzdü arkadaşlar. Bu üzdü de neyse tamam. 12-13 won aldık arkadaşlar. Tertemiz burası. Ben şimdi şunları bir ender kısmına kadar getireyim. Bu arada şöyle göstereyim. Neredeyse her yerden, hatta hepsi olması lazım. Aynen. Hepsine altyapımız var arkadaşlar. Ben getirip geleyim canlarım. Şöyle attım geldim canlarım. Enderlerimiz gördüğünüz gibi 4 adet Onyx'imiz geçmiş. 4 adet Grena'mız geçmiş. 5 adet Safir'imiz geçti. 2 adet sadece yeşim geçti. 3 adet Yakut. 3 adet de elmas arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağız. Safir'den başlayacağız. Daha doğrusu Grena'dan başlayalım hatta. 2 defa yakarsa Yakut'a gideceğiz. O şekilde totem yapalım bu seferlik. Bir başlayalım. Bu arada hepsi artık değerli. İlk Grena'mızı aldık. Gayet güzel. İkinci Grena'mızı da aldık. O da gayet güzel. <laughs> Keşke Yakutları atsaydık. 2'de 2 alırdık belki de. Safir 1 yandı. Safir'in ikincisi geçti arkadaşlar. Safir'in 3... Yani iki tane safir aldık. Gayet güzel. Ya, bu konuda hiçbir sıkıntım yok. Eğer elmas veya yakutta da böyle olacaksa tamamız. İki defa yaktı. Peki bize verdin mi? Çok güzel. Bir tane aldık. Bir tane yeşim atalım. Yeşim de aldık. Şu ana kadar bayağı güzel gidiyoruz arkadaşlar. 10x de aldık. Bir tane daha 10x yaktı. Elmas attık. Elmas yandı. O zaman Yakut'u gönderdik. İkinci Yakut'u da aldık.
Biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik.
Çok tatlı arkadaşlar. Şu an buradan bir tane de elmas alsak mükemmel olur. Elmas verecek misin? Vermiyorsun herhalde şu an elması bize. Elmas da pahalı arkadaşlar. Şu anda 5 won'a yakın bir parası var. Elması da aldık, tamamdır. Şimdi ne aldık buradan canlar biz? Şurası 5 won. 12, 17 won etti. 2,5 won şurası. 19,5 won. Bunlar da arkadaşlar 2 won'a yakın. Direkt 2 won'dan sayacağım. 4 desek 23,5 da 23 won diyelim adı biz buna. Bunlar da ikişer won'dan ne yapar? 4 daha 27 won. Şurayla beraber 29 won arkadaşlar. Yani çok tatlı para kazandık. Bir tane de buradan elmasımız var zaten biliyorsunuz. Ya burası bir 42 won. Hadi sizin güzel hatırınız için düz hesap 40 won olsun arkadaşlar. Çok tatlı bir para. Gerçekten çok tatmin edici para. Ufaktan artık kapanışa doğru da geçebiliriz bence arkadaşlar. Gayet güzel oldu videomuz bana kalırsa. Buradan da güzel bir para kaldırmış olduk.
Evet beyler, bir videonun daha sonuna geldik. Bence gayet tatlı bir video oldu. Birçok konuda da bilgilendirici video olduğunu düşünmekteyim. Güzel de paralar kastık bakarsanız. Yani sırf bu videoya özel ya galiba bir 60-70 won civarında para kastık. Baktığınız zaman ben videoları 2 gün 3 gün aralıklarla çektiğimi düşünürsek günlük 15-20 won tekabül ediyor. Bence gayet tatlı. Tabi sizin arka planda görmeniz farmlar da var arkadaşlar. Mesela Razador sandıklarını bazen açıyorum ama çoğu zaman satıyorum. Oradan da paralar geliyor aktif olarak. Ticaret yapmıyorum tabi bu hesapta. Ticaret yaparsam kesinlikle size göstereceğim. Emin olabilirsiniz. Neyse, çok uzatmayalım. Çıkmadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere.